Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Şu halime bakın. Ama böyle kalmayacak. Güzelleşmeye gidiyorum. Şimdi extensions'ları çıkarttı. Şu yanına birkaç şey yaptı, atıyor. Strähnen. Ondan sonra dip boyası yapılacak. Hı. Bir buçuk saatte biteriz dedi, bakalım. Saçlar tamamdır. Boyası falan. İşte extensions'ları yukarı kaldırdık. Dip boya. Şu önlerimi biraz daha açık bıraktı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Burada benim bir şey beyazlarım var ya. Bu sefer böyle bıraktık bakalım. Bir deneyim olsun. Şimdi kahve içeceğim. Bir, bir mola. Bir on beş dakika. Ondan sonra devam etmem lazım. Saat bire on var. Ben saat üçü çeyrek geçe yirmi geçe gibi yola çıkmayı düşünüyorum.
Bu laptop kesin değişmesi lazım ama.
Esas mı?
Ağır bu laptop.
Çok ağır. altı günlüğüne gidiyoruz. Türkiye'ye gidiyormuş gibi araba doldu.
Bu altı günlük değil bu.
Gel.
Bu.
Das ist wie Türkei fahren gerade, das Auto voll hier.
Hmm, das Auto ist schon fast voll ya.
Ja, also für euch habe ich eh keinen Platz. Gell? Size yerim yok zaten.
Ya.
Bavulların hepsi girdi değil mi? Ben gene kontrol edeyim.
Girdi. Eksik yok. Bir kontrol etsin.
Tamam. <laughs> Also. Vay, Party ha, Sevince bak, die freuen sich ja gleich. Wow. Hast du gesehen? yüz on kilometre yol geldik ve trafiğe yakalandık.
Ne bir şey yapmıyorum.
Ön tarafta kaza varmış herhalde benim şeyime göre. Navi öyle diyor. Benim kızım da burada TikTok yapmaya çalışıyor. Allah'ım ya Rabbim ya.
Oldu.
Al, Miley o telefonu bir düşür oradan. Bir düşür onu oradan. Anne. altı dakikamız kaldı. beş saatlik yolu altı, altı buçuk saatte geldik.
Beş, altı. Ya.
Ay ne yapayım, benim suçum mu? Ama bak altı dakikamız kaldı. dört virgül beş kilometremiz kalmış. Geldik. Çaylarımız hazırmış ama. Yeni bir günden herkese günaydın. Biz dün geldik. Çekim yapmadık. E tabi saat onda geldik. Oturduk, muhabbet ettik. Saat gece ikiye kadar. Ve şimdi burada kahvaltı yapacağız. Özenle, bözenle bakın güzel bir kahvaltı sofrası. Sunum. İşte böyle. Bir de özel bıçakları da var, bakar mısınız? Yani Börekler. Şimdi Ümmücüğüm bize hazırlamış. Kahvaltımızı yapacağız. Sonra çıkacağız. Yolculuk Köln'e. Köln buraya yakınmış. Dedik Köln'ü de görelim. O Köln'e doğumun o tarafı falan. Yani e, görülmesi gerek. Köln'e gelmişken çok meşhur ya. E, oraya gidelim dedi Ümmü. Oraya gideceğiz. Gezeceğiz biraz. Ümmü arabasını park ediyor. Benim arabayla gidelim dedim. Köln'e doğumun oraya geldik arkadaşlar. Meşhur. Dur kamerayı ters çevireyim. Şöyle çevireyim de siz de görün. Ama insan var bugün var ya, bir kalabalık, bir kalabalık. Acayip kalabalık var bugün. Neyse şöyle uzaktan mı çekeyim? Kaçın kaçın, kameradan kaçın. <laughs> Şöyle. Evet biz, biz, biz burada fan trefini yapmıştık. Miley, resimleri kim çekiyor? Ne oldu? Sen, sen. <laughs> Bakın arkadaşlar böyle e, bütün e, ülkeler var dünyada. Herkes kendi ülkesine böyle para koyuyormuş. Vay. Ondan sonra para nereye gidiyor Miley? He? Gottesdienst'in var şu an Miley. Bakar mısınız? Uuu. O taraftan girebiliyorsun ön tarafa. Meşhur Dom Kilisesi. Anam kameram almıyor ki bunların hepsini. Dom'un hemen karşısında burada kafe var arkadaşlar. Bakın hemen Dom karşısı ice kafelerimizi sipariş verdik ve buraya oturduk. Şansımıza da ya masa böyle ta burada boşaldı. Hemen tabii ki ne yaptı? Aynur ablanız, Aynur Hanım hemen geldi kaptı burayı. <laughs> Ama çok güzel ya, benim hoşuma gitti. Çok insan var ama değişik bir yer değil mi? Bence. Multikulti, çeşit çeşit insanlar var. Yani çok seviyorum ben böyle yerleri. Olsun kalabalık olsun. Robot olsa şimdi derdi ki ay çok kalabalık buraya, çok kalabalık derdi ama aslında o da çok seviyor böyle tarihi yerleri falan. Evet. Ü, Ü, Ümmü var ya habire beni resim, habire elinde resim çekiyor.
Çok güzelsin, ne yapayım?
<laughs> Ay canım benim. Sene iki bin on altı arkadaşlar, burada biz fan trefini yapmıştık. Takipçilerimizle buluşma yapmıştık. Wohnmobil'le çıkmıştık o zaman. Duisburg, Köln, Frankfurt böyle. Tam buranın önünde e, buluşma yapmıştık. Ay hatıralar. Videomuz hala duruyor Family Fun kanalımızda. Hatta baktık. Yani tam burada buluşmuştuk.
Uf, kilitlere bakın, kilitlere. Herkes aşkını kilitlemiş buraya. Abo. Meşhur e, bu Köln'deki e, köprü burası, Bahnhof'taki. Ama her taraf böyle kilit arkadaşlar. Bakın burada satılıyor, alıyorsunuz. Ve böyle takıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Anne bu ne Ümmü? Bu ne? Yo Allah'ım. Kime ikimiz? İkimiz aşkımızı buraya kilitleyelim mi Ümmü? <laughs> Vallahi kilitleyip anahtarı atıyorsun buradan. Ha nereye atıyorsun? Buraya mı atıyorsun? Aa, bakın böyle. Burası Köln.
Balon Gebäude var ya. Orada oturuyorlar.
Bende para var. Sen sıraya gir, ben burada. Burası da kitapçı. Benim kızım girmiş buraya. Kitaplara bakıyor. Miley. Ama diyor ki anne bunlar Türkçe. Hiçbir şey anlayamıyorum. Bakalım mı kızım ne kitaplar var mı? Paris'te balayı. E, Flitterwochen in Paris. Bakalım. Bakacağız dur. Ne kitapları varmış. Bur. Tafsir. Abdestsiz. Bilmiyorum ki. Ama bunda şey var. Allah yazısı var. Bu abdestsiz diyor. Ellenebilir mi anne diyor. Bak benim kızım ne kadar dikkatli. He. Auf Deutsch mi? Almanca mı istiyorsun? Neyse bir ben bir bakayım. Ne o? Hakan Mengüç'ün. Evet. Bu kitaba da güzel diyorlar. Alalım mı? İstiyorsan kitap sen al, ben sana artık tercüme ederim. Ne yapayım? Çok güzel kitaplar var. Burası kitapçı böyle. Böyle arkaya doğru komple. He, burada. Biri benim çantamı taşıyor yazık. <laughs> He? Neyi biliyor? Tamam soralım. Ne yapıyoruz? Benim Agartha Kosmetik'e uğramadan geçmiyoruz arkadaşlar. Evet biliyorsunuz artık ben Agartha Kosmetik'in şampuanlarını kullanıyorum. Saçlarıma çok çok iyi gelen şampuanlarım burada. Burada standları var bakın. Bu. Son bunu kullanıyorum. Reishi şampuanını mesela bu. Ama Agartha Kosmetik'in tabii ki çok çok daha fazla ürünleri var arkadaşlar. Bakın şunu leke temizleme sütü. Bu da var bende. Ve burada da çok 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 çeşit e, ürünleri var. Bilhassa sabunları. Sabun biliyorsunuz doğal sabun hastasıyım. Çok çeşit sabunları var. Bakın hanım eli sabunu böyle.
Yani ben size dedim şöyle bir göstereyim. Tabii şimdi ben ne yapacağım? Buradan ürün almadan ben çıkamam. Kesinlikle çıkamam yani bu doğal kozmetiği bırakıp gidemem burada. Yağlar tabii ki yağlar en çok. Şu diş macunu mesela benim babamın en sevdiği diş macunu bu. Şu tarafa da bir geçelim şöyle. Buraya da görelim. Bakın burada da sabunlar. E, bu sabunların sabunlardan kimin evinde vardır? Benim evimde bunlardan her çeşidinden böyle var. Dedim size de bir göstereyim. Burada çok güzel bir stand açmışlar.
Anne, aber im Auto haben wir doch voll fette Flaschen.
Evet kızım içecek var ama sen gene de burada al. Ay benim şey tasarruflu kızım, bir şey olmaz, al al. Al kızım alacağım, arabaya gidemeyeceğim. Bakın burası şey tarafı değil mi? Ee,
Tatlıcı tarafı.
tatlı tarafı şöyle. Evet. Burası tatlı tarafıymış. Şöyle bir bakalım. Bu tarafa ben daha geçmedim. Bakın böyle standlar var. Aa, mısır, simit ve tatlılar yine şurada.
Tatlılar şurada ileride.
Dur bizimkileri bizimkileri dur şöyle unutmayalım. Oo, şurada canlı müzik var. Şimdi canlı müzik açılmadan ben çekimimi yapayım.
Çay istiyor musun?
Çayı Yadiş butiğin orada içeceğiz.
Ben çay alacaktım, almayayım mı?
Niye? Bedava varmış orada. <laughs>
Bedava mı içelim? Almıyorum o zaman.
Biz arabaya eşyaları götürüyoruz.
Niye? Tamam götürün yürü.
Mine çantam bende. Anne.
Ne? Ben tam çekime başlayacaktım. Festival eventte bol bol çekim yaparım demiştim ama bu çekimler biraz suya düştü arkadaşlar ya. O kadar insan gördüm, o kadar insanla tanıştım, muhabbet ettik. Ee, fazla çekim yapamadım yani. Olmadı. Yapabildiğim yerde, kamerayı elime alabildiğim yerde yaptım.
Anne Müll nerede?
Ama çöp. Bilmiyorum kızım nerede. Şuralarda bir yerde önde vardır. Ama hoşuma gitti. Ee, bir daha böyle e, eventler olduğu zaman bu Nordrhein-Westfalen tarafına geleceğim. Buradan e, herkese tekrar çok çok selamlarımı gönderiyorum.
Mua, mua.
Gelene, gelmeyene, herkese. O Miley bile nga nga öpücükler gönderiyor. <laughs> Şimdik Ümmü ne yapıyoruz? Eve gidiyoruz. Evde ne yapacağız?
Bir kahve içelim.
Also, çay içeceğiz.
Kahve. Çay içecekmişiz, çay.
Çay da demleriz.
Vallahi Ümmü'nün çayı çok lezzetliydi ha.
Evet, demleyelim mi?
Anne nereye gidiyorsun?
Senin çayın çok güzeldi. Araba nerede? Çarpılmadan Miley. Aha geliyor. Ben arabada çarpılırım da bana karar olmaz. Geliyor arkadan vallahi. Hiç gözümüzün yaşına bakmaz. <laughs> Yola çıktık. Bu üçüncü günüm artık. Vlogu böyle devam ediyorum. Ee, şey çekim yapamadım, yapamadığım yerler oluyor tabii ki. Şimdi e, şeye gidiyorum, kahvaltıya gidiyoruz. E, Neslihan'cığıma hem akrabam hem benim e, takızlığımdan, Türkiye'den arkadaşım. Onun yanına kahvaltı edeceğiz orada. Oradan Berlin'e devam yola çıkacağız. <laughs> Böyle her tarafa uğrayarak e, yolculuk yapıyoruz.
Berlin'e gelebildik arkadaşlar. <laughs> Otelimize einchecken yapacağız şimdi. Nereye gidiyor?
Hä?
Ha, o gelecek herhalde. Hadi bakalım.
Anne, ich glaube nicht.
Bir de otel odamızı göstereyim size. Nasıl otel bilmiyorum daha, bakalım.
Anne, bence bozuklar. Anne, bu geldi.
Bu mu geldi? Allah'ım oradan <laughs> şu halimize bakın.
Nee, bu geldi.
Aa, o geldi. Otelimiz Kurfürstendamm'da. Aba Otel. Hep beraber bakalım otel nasıl görelim. Değil mi Miley? Nasıl geçti yolculuk?
<laughs> Güzel.
İyi geçti. Oyna oynaya geldik.
Biz bir saattir oynadık.
Darüber.
Anne, nereye gidiyorsun?
Gel kızım, altı yüz otuz diyor. Komm.
sechshundertdrei.
sechshundertdreißig. Miley kafamı karıştırma. sechshundertdreißig. Gel.
Okay, andere Richtung.
Okay. Haydi.
Tam ganz hinten oben.
Ta arkaya mı? Zaten hep...
Nein, Anne.
Ey.
Tam burada.
Aha. Burası. Evet. So, dann einmal aç.
Dankeschön.
Kartı tak. Wow. Hoş bulduk. Oo. Buranın lambasını yakalım. Wow. Schauen wir mal zum Fenster raus. Da da da. Aussicht.
Hier ist Aussicht.
Ja, aber wohin? Schau mal, in den Hof raus. Bir de banyoya bakalım. Oo, Miley. Banyosu çok güzel. Çok güzel. Evet, bakın arkadaşlar. Banyosu güzel, tertemiz. Değil mi? Hmm.
Ich, warum sind Toiletten immer hinter der Tür versteckt?
Ne? Evet, tuvaletler niye hep bu arkada? Warum sind die immer so hinten versteckt?
Hier riecht voll nach, nach Altai. Altai riecht auch so.
Aa.
Anne riecht voll nach diesem Geruch.
Hä? <laughs> Otelimiz Altay kokuyormuş. Evet. Burada sabunlar, şunlar, bunlar. Yes. Schön, großer Schrank. Können wir alles ausräumen gleich. Eşyalarımızı. Otel güzel. O da güzel, büyük.
Çok güzel evler var bak.
Ha? Ne var?
Das ist ein Haus, schau mal.
He?
Das da drüben ist voll schön.
Evler güzel mi?
Ja.
Hmm, stalken. Evet, otelimize geldik. Hadi bakalım bavullarımızı şöyle bir dinlenelim, duş alalım.
Ben işi, ben işi yiyorum.
Anneanne konuşuyoruz. Anneanne.
Hä?
Ne?
He, evet evet evet.
Anneanne özlemiş mi hemen?
Hadi anne, biz şimdi yemek yiyoruz.
Yemek yemiyoruz kız da. Ama yemek geliyor şimdilik.
Hadi anne, öptüm seni.
Evet, yemek yemeye çıktık şimdilik. Burada Miley spagetti yiyeceğim diye dedi. Spagetti yiyebileceğimiz bir yer bulduk. Şimdilik Bandnudeln yiyeceğiz ama spagetti yerine, değil mi? Böyle Bandnudeln gelince görürüz. Yemeğimiz geldi. Miley, ne diyorsun?
Anne, sen bunları
Güzel mi? Ha? Nereye bakıyorsun kız? Bak. Bak domatesini bana atıyor. Bakın bakın bakın. Bak. Kimse görmedi. <laughs> Domatesleri bana indirdi. Vay Miley.
İnsanlar bunu yiyor mu?
He? Yeniyor tabi basilikumu kızım, yiyebilirsin.
Nee, nee, ben yemeyeceğim.
Ye ye.
Anne, das macht dich satt.
He, ben dedim ki Miley'e, ay bu porsiyon çok küçük Miley, bununla doyar mıyız dedim. Miley doyarız diyor. Hadi bakalım. Şimdi arabadan birkaç eşyamızı daha alacağız. Allah'ım, Miley habire arkadaşıyla konuşuyor arkadaşlar. Habire şurada bir günün kaldı, buluşacağınız işte. Ay burada karanlık, Tiefgarage. Burada arkadaşlar bakın ne var. Tartı var, tartı. İnsan otelin buraya girişine tartı koyar mı ya? İnsan yemek yemeye korkacak tatilde. Gördün mü bile tartılalım giderken beş kilo fazlalık garanti. Ümmücüğüm bana çok güzel bir hediye sepeti hazırlamış. İçinde tarağından, çikolatasından, ben bunu otel odama getirdim çikolata erimesin diye. Deodorantı var, bu make-up herhalde. Burada nazar boncuğu var. Ben bunu açmaya da kıyamam şimdi. Ay, çok teşekkür ederim. Çok sevindim. Aslında hiç gerek yoktu. Beni evinde misafir etmesi, beni ağırlaması bile yani çok çok e, bizi duygulandırdı, gururlandırdı. Buradan yani tekrar teşekkür etmek istiyorum. Düsseldorf'ta çok güzel iki gün diyeyim artık arkadaşlar geçirdik. Çok eğlendik, e, güzel gezdik, çok güzel insanlarla tanıştım. Festival event'e beni görmeye geldiler. Instagram'dan tabii haber verdim oraya gideceğim diye. Ne kadar güzel takipçilerim, seyircilerim, bir ailem oluşmuş benim arkadaşlar ya. Bana orada koşarak gelmeleri, Aynur ablam diye sarılmaları, sanki beni böyle akrabası, kırk yıllık dostu gibi beni karşılamaları. Çok duygulandım. Hatta Ümmü de öyle dedi. Yani Aynur dedi, o kadar çok sevenin var ki yani ben hayret ettim dedi. Allah hepinizden bin kere razı olsun arkadaşlar. Cidden yani gelenden de gelmeyenden de beni buradan YouTube kanalımdan olsun, Instagram'dan olsun desteklemeniz bile yeter. Yani ben her zaman söylüyorum, ben sizlerle burada varım. Seyircilerimle, takipçilerimle, siz bir ikinci ailemle böyle diyeyim yani. <laughs> Başka türlü anlatma şekli bulamıyorum. Evet, Ümmü zaten evinde beni misafir etmesi. Burada Berlin'de yine arkadaşlarla buluşacağım. Yani ne bileyim, bana gün ayırmaları, bana vakit ayırmaları. Bu bile yani çok çok büyük bir şey yani, yani mutluluk. Yani nasıl anlatayım? Türkçem zaten yeterli <laughs> değil bunları anlatmaya.
Ben duygularımı zaten böyle çok dile getirebilen biri değilim. Yani kelimeleri bulamam. Bazı insanlar böyle döktürür, döktürür, döktürür. Ben onu o kadar beceremiyorum. Şimdi dinlenmeye çekileceğiz. Güzel bir dinleneceğiz. Duşumuzu alacağız. Mile'yle yatacağız. Ve yarın böyle taptaze kalkacağız. <laughs> Canparemle buluşacağız. O arkadaşa canparem diyorum. O bana canparem diye başladı böyle arkadaşlar. Yıllardır ben de öyle diyorum. Yani çok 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 tatlı birisi. Onlarla gezeceğiz. Tabii ben burada Berlin'de de video çekeceğim sizlere inşallah. Burada çekebildiğim kadar. Yani e, son videolarıma falan hiç e, yorumlarınıza cevap veremedim. Kusura bakmayın. Instagram'da bile veremedim arkadaşlar. Çünkü telefonumu elime alamadım. Şeyde e, Düsseldorf'ta inanır mısınız Ümmü çekti. Çekimleri yaptı. Bana videoları gönderdiği halde vakit bulup çoğunu yükleyemedim. Çünkü orada ben orada beni sevenlerle, sevdiğim insanlarla vakit geçirmek için gittim. Orada telefonu alıp "Aa, siz bir durun, onlarla ilgilenmemek, onları muhabbetini yarıda bölmek, yani yapmak istemedim. Onun için e, kusuruma bakmayın, yorumlara cevap veremiyorum, veremedim. İnşallah tabii buradan dönünce yine eski düzene, eski yorumlara devam etmeye, kalp bırakmaya devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Takipte kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoma bir beğeni tabii ki çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.